Merhaba arkadaşlar, Esra ile Mutfakta YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için hem pratik hem çok lezzetli, çok güzel bir pasta yaptım. Kedi dilli yalancı profiterol yaptım. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Üzerini de çilek ve fıstık tozuyla süsledim. Hem görseli hem tadı çok güzel oldu. Evet, hemen tatlımızın yapımına geçiyoruz. 1 litre sütümü tencereme aldım. Üzerine 1 su bardağı toz şekerini ilave ediyorum. Üzerine 3 yemek kaşığı dolusu un ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı dolusu nişasta ilave ediyorum. Ve güzelce bunları karıştıracağım. Pürüzsüz bir kıvama getireceğim. Daha sonra da pişireceğim. Evet arkadaşlar, muhallebim pişti. Şu şekilde kıvamı da. Şimdi üzeri kabuk bağlamaması için arada karıştırarak soğutuyorum. Daha sonra krem şantisini ilave edeceğim. Evet, muhallebimi ılıttım. Şimdi krem şantimi ilave edip tekrar karıştırıyorum. Evet, muhallebimi güzelce çırpıcıyla çırptım. Bu şekilde. Şimdi kedi dillerimi böyle bu şekilde alıp 3-4 parçaya bölüp muhallebimin içine kırıyorum. Ve güzelce karıştıracağız. Sonra borcamımıza dökeceğiz. Şöyle bir karıştırıyorum. Bunlar yumuşayacak içinde. Hiç merak etmeyin. Bu şekilde diğer poşeti de içine kıracağım. Evet, kalan kedi dillerimizi de üzerine kırıyoruz. Yani bir paketi kullanmış oluyoruz. Şöyle güzelce kırdık. Şimdi karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, şu şekilde karıştırdım muhallebiyle kedi dilini. Ben onu sıyıracağım daha sonra. Evet, tatlımızın alt tabanı hazır. Şimdi dolaba koyacağım. 1 saat dinlendireceğim. Daha sonra da çikolatalı sosumuzu hazırlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi çikolatalı sosumuzu hazırlıyoruz. Şöyle malzememizi tenceremize alıyoruz. 2 su bardağı süt ilave ediyorum. Paketin üzerinde gösterdiği şekilde yapıyoruz. 2 su bardağı süt ilave ettim. Şimdi karıştırıp pişireceğim. Ve şöyle güzelce karıştırıp pişireceğim.
Evet arkadaşlar, çikolatalı sosum pişti. Şimdi şöyle arada karıştırarak soğutuyoruz sosumuzu. Soğuduktan sonra pastamızın üzerine ilave edeceğiz. Evet, şöyle arada karıştırırsanız üzerinde kabuk bağlamaz. Evet arkadaşlar, çikolatalı sosum soğudu. Şimdi tatlımın üzerine gezdiriyorum. Evet, sosumuzu da döktük. Şimdi buzdolabında birkaç saat dinlendiriyoruz. Evet arkadaşlar, tatlımızın kıvamını da gösteriyorum. Şu şekilde. Çok güzel oldu, yumuşacık. Kedi dili de çok güzel yumuşadı. Şöyle çok güzel yumuşacık oldu. Evet arkadaşlar, videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.